Herkese mutlu akşamlar değerli futbol severler. Stüdyolarımızdan bendeniz Mehmet Mert, Can Kızıl ve Talat hocamız da bizle, bizlerle gene bu akşam e, güzel bir maç akşamı izledik. Önemli bir futbol akşamıydı. Galata kümeyi garantileyen Yeni Malatyaspor e, Galatasaray'a evinde konuk oldu. Galatasaray maçı iki sıfır tamamladı. Halil ve Babel'in golleriyle e, Can Kızıl ve Talat Hoca'ya konuşmayı bırakıyorum artık. Olay sizde.
Vallahi ben topu ben alayım Galatasaray olarak. Yani ben e, Galatasaray'ı seyrederken utanıyorum. Bu kadar vasat bir takım olduğunu. Hani iki sıfır galip gelmek bir şey değil. E, spiker diyor ki yedi tane pozisyon Galatasaray'ın var, yedi tane Malatya. Malatya Allah'tan düşmüş yani. Hani bir de düşmemiş olsa çok merak ediyorum ne olacak bu sonuç. Yani bir takımda bu kadar vasat adamlar ya da vasat mı görünüyor, vasat mı oynuyorlar, nasıl oluyor anlamadım yani. Bir takım bu kadar kötü olamaz ya. Koskoca ilk yarıda bir tane pozisyon olur mu ya? Düşmüş bir takım ya. Koskoca ligde yirmi yedi puanı mı ne var ya takımın ya? Bu kadar kötü olur mu ya? Ben utandım Galatasaray olarak. Biz neleri gördük? Bunu böyle görünce ben gerçekten utandım ya. Bir Galatasaraylı olarak.
Vallahi
Ama iki sıfır aldatmasın. Yani Kerem kendi başına bir adam olmuş. Berkant desen <laughs> Allah'a emanet yani.
Taylan nasıl Talat Hocam?
Ya Taylan yine hiç değilse bugün biraz daha iyiydi. Biraz daha öne çıkmış herhalde galiba. Çünkü Taylan genelde geriydi. Bugün onu biraz daha önde gördüm. Yani hiç değilse biraz daha iyi ya. Ama bir Berkant'ın hali, ilk yarıda o Kerem'in hali, ya bu kadar ya bu kadar acizlik, bu kadar böyle bir top oynamak olur mu ya? Hiç yakışıyor mu abi bir Galatasaray'a? Yani bir düşmüş bir takım ya.
İlk, ilk yarı uyuyacaktım ben ya. Talat Hocam ilk yarı uyuyacaktım ben ya.
Efendim?
O, o kadar kötüydü ilk yarı.
Yani bir tane Babel'in vurduğu var, o da içeriden adam, hani adam içeri giriyordu, onu çıkardı. Başka da yok. Yani pozisyon yok.
Evet.
Hani sanki ataktaymış gibi gözüküyor ama icraat yok yani. Bir şey yok. Yani hiç herkes kendi hali. Her ilk yarı dediğin gibi tam bir rezillik.
Ya şöyle ilk yarı bakıyorsun Talat Hocam. Sanki hani küme düşmüş bir takımla Galatasaray değil de atıyorum iki tane küme düşmüş takım oynuyor gibi.
Aynen. Ya bir de Malatya bu takım nasıl, Malatya'da bu nasıl düşmüş bu takım, ben bunu da anlamış değilim.
Anadolu takımı iki tane. Kadroya bakıyorsun bir bu kadar oyuncu kaybına rağmen Tete var, Diko var.
Değil mi? Yani
Ondan sonra e, şeye bakıyorsun Azubike var. Hepsi isimli oyuncular bu ligde. İyi oynayan oyuncular.
ya, Can bir de öyle bir şey ki bak buradan üç tane dört tane topçu al Galatasaray'a koy. Vallahi daha iyi iş yapar biliyor musun?
Talat Hocam bu Tete Malatya'ya gelmeden önce Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Sparta Prag'da oynuyordu.
Alacak, evet. Bir ara alacak.
yirmi dört yaşında bir de daha.
Doğru.
Yani bunlar konuşulan bir oyun, bunlar bahsedilen bir oyuncuydu.
Evet.
Gelmedi, Malatya'ya geldi ama bu Malatya küme düşüyor işte bu kadroyla.
De dünyanın parasını verecekti. Gel bu adama dünyanın parasını istediler bu adam için bizden.
Tabii tabii beş milyon gibi bir rakam isteniyordu.
yedi sekizlerdeydi yani.
Evet. Ben de maçla ilgili bir değerlendirme yapayım o zaman. Yani bazı noktalar var. Ya maç için zaten çok konuşulacak bir şey yok. Galatasaray bir dakika içerisinde bitirdi işi. Yani belki o pozisyonlar olmasa yine zora girecekti maç yani. Bir anda iki, iki tane gol oldu, bitti. Yani ondan sonra Malatya'dan zaten bir şey beklemiyordu kimse. Hani ben beklemiyordum açıkçası. Malatya'da bir şey vaat etmiyordu. Hani berabere bitecek bir maçtı normal şartlarda. Galatasaray hemen, yani o da kalitesi artık Galatasaray'ın yani. Malatya'nın da hemen şey gol yedi, moral bozuldu. Bir anda bitti iş. O ayrı bir konu ama ben Kerem Aktürkoğlu'na mesela değineceğim. Ya bu takımın şüphesiz tartışmasız en iyi oyuncusu. Müthiş oynuyor. Hani gerçekten geleceğin yıldız adayı. Ama ya her aldığı topu şut çekmez bir oyuncu ya. Büyük futbolcu olmak demek sadece şut çekmek demek değil
Aynen.
Çok dışarı kaçırdığı şut vardı ya.
bence. Şimdi tabii yani Kerem Aktürkoğlu bu.
Taraftarlar da izledi canlı canlı da.
Hani Kevin De Bruyne değilsin sen yani. Kevin De Bruyne de ne asistler yapıyor ne paslar atıyor yani gollerin yanında.
Bizimkiler bir anda oluyor. Ne oluyorsa bir anda oluyor abi. Ne oluyorsa bir anda oluyor. Adam bir bakıyorsun hani adam çıkarken hocaya bir tavır alıyor. Sahada bambaşka bir adam.
Aa evet. Oraya da geleceğim işte. Ondan sonra bir pozisyon oldu işte. Gomis bomboş. Gerçekten bomboş. Yani forvet oyuncum bomboş. Gomis gibi bir oyuncu. Kötü, ne kadar kötü de olsa.
İki tane iki tane soru gireceğim araya. Ee, Galatasaray Ligi sizce kaçıncı sırada bitirir?
Evet. Ya Galatasaray ilk onu, ona atar kendini diye düşünüyorum ben. Ama bu oyun da tabii zor.
Vallahi atamaz. Neden atamaz biliyor musun? Oynayacağımız maçlara bakarsan vallahi da atamaz, billahi da atamaz bu takım.
Evet doğru. Ya bu şekilde oynarsa Galatasaray.
Oynayacağımız maçlara bir bak şöyle. Daha Başakşehir var, Antalya var. Bugün böyle bir dikkatimi çekti. Bayağı bir iyi takımlarla maç yapacağız daha yani.
Şu an ligimizde Galatasaray ee, on ikinci sıraya yükselmiş durumda bugün de aldığı galibiyetle kırk dört puanla.
Ama biraz şey oldu Galatasaray'da.
Arkasında on üçte Sivas, on dört Kayseri, on beş Gaziantep, on altı Giresun ve kümeye garantilen Yeni Malatya var yirminci sırada.
Yani ben Kasımpaşa'nın daha yukarı çıkacağını düşünüyorum. Karagümrük'ü geçebilir. Hani Kasımpaşa yukarılara gider bence. Beşiktaş'ı falan zorlar yani bu şekilde devam eder.
Bir soru daha soracağım hızlıca. Abi Muslera seneye gider mi demiş izleyicimiz Hamza.
Yok.
Yani belli olmaz, gidebilir, ben bilmiyorum.
Yok, Muslera.
Kaç yaşında şu anda? otuz beş oldu o da değil mi? Muslera da otuz beş mi otuz altı mı? otuz beş
Tam
Abi
olması lazım yanlış bilmiyorsam.
bilmiyorum ama ülkesinde oynamak isterse gidebilir. Ama gitmek ister mi bilmiyorum.
otuz beş otuz altı olsun Mert. Yani bu adam e, Galatasaray'da çok iyi işler yapmış, şey yapmış bir adam. Bu adam Galatasaray'da hoca olacak bir adam yani. Bu saatten sonra yani e, Muslera'nın neyini tartışacağız? Ya? Tartışacak bir tarafı yok ki Muslera'nın.
Yok ya zaten performansla alakalı değil de Muslera'nın kendi tercihi olursa gitme mevzusu olur.
Yoksa bugün de iyiydi Muslera baktığın zaman. Hani kurtardığı pozisyonlara bakıyorsun çok basit gibi ama yer tutması çok iyi olduğu için.
Aynen öyle tabii.
Hani Diko'nun şutu var, Tete'nin şutu var. Hani onlara iyi yer tuttuğu için çok rahat tuttu.
sekiz tane şut attılar abi ya. sekiz tane şut attı. Bu takım düşmüş. Yani bak düşmüş bir takımın moduyla e, bir de ligde şeyi olan, iddiası olan bir takım olmuş olsa ya da hani hiç düşmemiş bir takım olsa o zaman e, seyretmek lazım bence maçı.
Evet. Bir de şu Kerem, evet.
Hızlıca bir soru daha. Gomis e, neden sürekli şutları kaçırıyor?
Gomis aslında bugün çok şans bulamadı ya. Gomis'in şutluk bir pozisyonu olmadı.
Top gelmedi ki Gomis'e yani ben görmedim. Gomis'e top geldi mi ceza sahası içine?
Doğru düzgün top gelmedi diyorsunuz.
Gelmedi.
Evet. Ya Gomis'in şöyle bir şeyi var.
Bulduğumda bir, bir iki tane kaçırmışlığı da var mıydı?
Ya Gomis bence çok gol kaçıran bir oyuncu değil. Pozisyona girmekte zorlanıyor şu an ikinci Galatasaray döneminde.
Evet. Ben de öyle gördüm açıkçası maçta.
Top atmadı ki adamı. Top da gelmedi ki zaten.
Evet. Ya işte en net pozisyon Kerem.
<laughs> Top da gelmedi ki.
Yani Van Aanholt da aynı şekilde. Son dakikaları izliyorum. Yani ben bir Galatasaraylı olsam hani deliririm yani. Van Aanholt gidiyor. Gidiyor en alakasız yere pas atmaya çalışıyor. Gomis boşta. Havadan atacağı yerde yerden atıyor. Hani son paslarda çok sıkıntı var. Kerem desen zaten pas atmıyor. Bir de Kerem'in şöyle bir şey var. seksen üçüncü dakikada oyundan çıkartıyor hoca seni. Hoca da büyük ihtimal şeyden çıkarttı. Benim dediğim pozisyondan sonra çıkarttı. Gomis'e pas vermedi. Şut yine.
Topa vurdu. Avuta gitti evet herhalde.
Hoca belki sana bir ders şey vermek istedi. Sen yirmi üç yaşında bir oyuncusun. Hatta kaç otuz beş yaşında olsan ne fark eder? Hocan seni çıkartmış oyundan. Hocanla bir problemi varsa içeride konuşabilirsin. Hani Torrent olur.
Bak çok daha kaliteli bir soru geldi. Bunu e, Talat Hoca'ya yönlendireceğim. Abi Galatasaray bu sezon neden düşüş ya da yaşadı? Biraz bilgi verir misiniz demiş. Çok daha kaliteli bir soru. Bunu Talat Hoca'ya yönlendiriyorum. Evet Talat Hocam.
Vallahi güzel bir, aslında güzel de bir soru hakikaten. Neden düşüş yaşadı? Yani bir kere ya tabii yeni bir takımın her zaman yani yeni kurduğum bir takım daha yani çok genç bir takım. Yani düşüş yaşaması normal ama tabii bunun yanında biraz hakem faktörlerini de ben göz ardı etmeyeceğim. Yani bu sene bizi çok doğradılar. Yani bunda hiç ama tabii biz çok çok kötü oynadık. Fatih Terim çok formsuzdu. Yani bunların hepsini sayabiliriz. Yani Galatasaray yeni bir takımdı. Yeni takım olmasına rağmen Avrupa'da başarılıydı, burada başarısız oldu. Yani e, tamamıyla bu e, düşüşün tek nedeni var. E, ilk başta Galatasaray e, yeni bir takım kurulmasının sebebinden kaynaklandı. Biraz da hani,
Talat Hocam, ben de sana bir soru sorabilir miyim bununla ilgili?
tabii.
Peki Galatasaray'ın kadrosu kaliteli mi sence? Bu yıl alınan, yapılan transferler.
Ya, baktığın zaman e, içinde yani ya şimdi hakikaten Can o kadar ilginç ki yani ben şimdi mesela Avrupa'da oynadığımız maçlara bakıyorum. E şimdi ilk başlarda da bakıyorum. Şimdi Çıkırdağ bu kadar kötü bir adam değil. Ya hala düşünüyorum. Ama şu anda sahada var.
İşte zaten izleyicimizin sorusu da o noktada aslında. Hani bu, bu sezon bu düşüşün ana anahtarı ne yani? Hani bir tane izleyicimiz mesela teknik direktör yüzünden demiş. Hamza Acer teknik direktör yüzünden bence demiş. Hani sizce burada yani ana anahtar Galatasaray'ın düşüşündeki bu sezon kaynaklanan sebep ne?
Şimdi şöyle bir şey var. Biz ilk yarı aslında o kadar kötü değildik de ama ne oldu? Biz işte Fatih Terim gidince ben biraz hani Fatih Terim tabii benim için çok önemli olduğu için hani Fatih Terim olduğu için de konuşmuyorum. Şimdi topçu da adamına göre oynuyor. Bu bir kere bir Türkiye'de bu böyle. Bak bugün mesela şeye bakarsan ne kadar iyiydi şeyde oynayan e, Halil.
Evet.
Halil iyiydi yani.
Halil Dervişoğlu.
Çok da kötü değildi.
Evet.
Ama ne oldu? Yani ikinci yarı da Fatih Terim olsaydı oraya birkaç tane takviye yapacaktı. Bazı topçulara takviye yapacaktı. O takviyeleri yapmış olsaydı o zaman bu takım daha farklı olacaktı. Ama tabii o takviyeler de gelmeyince, Fatih Terim de gidince takımda bir düşüş de yaşandı. Fatih Terim'in de çok büyük etkisi var bu düşüşte. Yani e, sen şimdi bir anda topçuların ço- çoğu çok seviyor Fatih Terim abi. Yani şimdi ona baktığın zaman ben ne diyorum bak Barcelona maçında bile biz daha farklı olabilirdik yani Fatih Terim olsaydı. Şimdi bak bu hoca bize ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor abi. Takıma da bir şey vermiyor. Takımdaki topçuların hocaya saygısı yok.
Ben Talat
Tamam o zaman bu hoca hiç beğenilmediyse Dominic Torrent yani parantez içinde. Fatih Hoca'yı niye gönderdiler ki beğenilmiyor diye? Fatih Hoca en azından ligde yarış içerisinde tutmuyor muydu?
ya zaten o çok saçmaydı.
Yani izleyicilerimizin de aslında ortak soruları bu. Farklı farklı soruyorlar ama aslında sormak istedikleri soru bu.
Çünkü en kötü
Mesela Yıldız İmer sormuş. Abi Galatasaray nasıl e, birinci olamıyor bu sene böyle kafama takıldı yani diyor. Ya zaten bunu şu an tartışıyoruz hani. Neden bu noktada yani? Birinciliği oynamıyor da neden bu noktada?
ya düşünsene bak seneye biz Avrupa'ya bile gidemeyeceğiz yani.
Ben
Ya düşünsene, seneye biz Avrupa'da yokuz yani. Bir Galatasaraylı olarak
ben de şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Talat Hocam. Lafını kesiyorum ama hani ben birazcık daha farklı düşünüyorum aslında.
evet. Estağfurullah.
İki örnek olarak, iki takım örnek olarak vereyim. Ben bu yıl Galatasaray'ın başarısız olmasının sebebi hani Fatih Terim'in formsuzluğu, eyvallah bunun etkisi vardı. Ama bu Fatih Terim de sonuçta geçen yıl bu takımı şampiyonluğa oynattı, bir şekilde oynattı. Ben bu yıl kurulan takımın birinci olarak kalitesiz olduğunu düşünüyorum. Yani alınan oyuncuların Galatasaray seviyesinde olmadığını gördük zaman içerisinde. Cicaldau belki geldi, sezon başında oynadı, Morutan belki oynadı. Ben birazcık Galatasaray'da bir kalite düşüklüğü olduğunu düşünüyorum. Birinci sebep bu bence.
Doğru. Çok doğru.
Hani örneği şuradan vereceğim.
Ben de buna katılıyorum. Kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın kadrosu çok iyi.
Şimdi
Beşiktaş'ın da en büyük sıkıntılarından biri yönetimle Sergen Yalçın arasındaki sıkıntılar, Şampiyonlar Ligi'nin girmesi vesaire. Orada da mesela daha çok teknik direktörde suç arıyorum. Fatih Terim'de de suç var tabii ki ama alınan oyuncularda en çok suçladığım nokta benim Fatih Terim'i aslında bu yıl alınan oyuncular. Bu oyuncuların hepsine Fatih Terim onay verdi. Ben Cicaldau'nun, Morutan'ın yani bu Galatasaray seviyesinde olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zaman içerisinde gözüktü bu. Hani Nelson da belki bir nevi tamam Galatasaray'da uyum sağladı eyvallah ama Marcao'suz bir Nelson ben düşünemiyorum. Nelson Marcao olmadan çok çok iyi bir oyuncu değil bence.
Tabii ya bizim, bizim sağ tarafımızda sol tarafımızda yok zaten bizim. Hani yok denecek derecede.
Ha, bekler evet, Van Aanholt'u vesairesi Boye geldi.
Evet ya, ben bu izleyicimizden devam ediyorum.
Boye belki olabilirdi.
Çok güzel kaliteli sorular soruyor. Ee, izleyicimizin adı biraz karışık ama Sarsılmaz Olos falan gibi bir isim. Soruyu okuyorum. <laughs> Abi Galatasaray zor bir dönemden geçiyor. Herkes bunu biliyor. Ee, rakipleri güçlenirken Galatasaray düşüşte e, nedense. Teknik direktörümüz yüzünden ise neden Galatasaray yönetimi teknik direktörü değiştirmiyor? Yani sebep teknik direktör sense.
Ya şimdi tabii gelmişin maç şurada kalmış beş tane şey, beş tane maç kalmış. Yani bu saatten sonra bir daha hoca değiştirmenin bir manası yok. Ama tahminime göre yani yeni seçilecek başkana da bağlı biraz tabii bu. Yani ben e, tahminime göre gene bu hocayla çalışılacağını düşünmüyorum yani. Hani ne her ne kadar da biz onu şey yapacağız, çalışacağız falan deseler de ben bu hocayla çalışmayacaklarını düşünmüyorum. Eğer çalışırlarsa aynı Fenerbahçe'nin hatasına düşeriz. Boşu boşuna bir sene daha geçirmiş oluruz.
Talat Hocam şöyle.
Ben bir söyle hemen kısa zaten Hamza Acar, Acar e, güzel demiş aslında konuyla ilgili.
Buyur Mert, sen söyle.
Baktığınızda Giresun Beşiktaş'a karşısında eğer kazansaydı, Giresunspor Beşiktaş karşısında kazansaydı Galatasaray on altıncı sırada olacaktı.
Ya böyle bir şey mümkün müydü bilmiyorum. Çünkü altında birçok birçok takım var. Sanki bu tam şey değil ama ya oralarda bir yerde zaten Galatasaray çok da yukarıda değil yani.
Ya bu kadar şu an on ikinci sıraya attı ya kendini.
Bak.
Bu kadar hızlı atamayabilirdi yani.
Ya Giresun,
Ya ama e, şeyle aramızda, Giresun'la aramızda yalnız öyle bir puan iki puan gibi yok sanki. Ya şimdi tam hatırlamıyorum ama daha var.
Giresun otuz kırk puanmış.
Ee, Galatasaray kırk dört puanda, Giresun kırk puanda. Giresun kazansaydı kırk üç yapardı. Galatasaray kırk bir olurdu. Yani
Galatasaray'ın da yenilmesi lazım bu maç.
Galatasaray'ın da kaybetmesi lazımdı yani.
hı?
Galatasaray da yenilecek üstüne yani. Bunun böyle bir ihtimal olsa.
Tabii Giresun yenseydi Galatasaray kaybetseydi. Aynen öyle. Ama ciddi ya, on altıncı sıra çok ciddi aslında yani.
Ya abi değil ki şu an.
Bu çok imkansız bir olay değildi yani aslında. on altıncı sıra demek küme düşme hattı on yediden başlıyor zaten.
Ya şöyle bir şey zaten bana ya bana sorsan zaten orada ha orada ha orada yani çok da değişik.
Yani
Kümedeki en yakın rakipleri de Altaylar Rize otuz puanda zaten. Onlar da Galatasaray'ı geçemezdi kaça kalan maçlarda. Sonu yani küme düşmenin bir önünde sıkıntı yani.
Ya, ya zaten şöyle e,
ya Galatasaray için zaten Talat hocam sen de şunu demek istiyorsun değil mi? Galatasaray onuncu da olsa aynı hissiyat, on altıncı da olsa aynı hissiyat. Galatasaray'ın burada ne işi var?
aynı. Aynı kesinlikle öyle. Aynen canım. Aynen.
Beşiktaş'ın burada ne işi var? Beşiktaş yedinci.
Evet, evet. Yakışmıyor abi.
Kesinlikle.
Yakışmıyor. Yani nedir abi? Seneye bakalım Avrupa'da zaten hiç yok. E seneye gidecekler bakalım. Gidecek alanları göreceğiz bakalım da ne yapacak? Göreceğiz bakalım yani. Biz Türkiye'de top falan oynamıyor ki ben Avrupa maçlarını seyrediyorum. Genelde de seyrediyorum yani. Ya olacak iş değil. Aramızda gerçekten uçurum var. Yani bırak şeyi uçurum var aramızda ya. Hepsi oraya gittiği zaman aptal gibi geri geliyor ondan sonra.
Ahmet doksan dokuz hoş geldin. Galatasaray iki sıfır yendi, e, ekranlarda yazıyor. Hatta ben orayı düzgün yapamamışım. Kusura bakmayın yeni gelenler. iki sıfır kazandı.
Bir de ben Torrent'le ilgili şunu söyleyeyim. Aslında Metin Öztürk'ün de bir açıklaması olmuştu. Hani şöyle demişti. Ben Guardiola'yı bile formsuz olsa yollarım demişti.
Teşekkürler.
Aslında şey demeye getiriyor. Hani Torrent'i ben her türlü yollayacağım ama bu işte tazminatıydı vesairesiydi. Hani onlar sıkıntı diyor. Yoksa Torrent'i direkt yollar yani.
Tabii
Hangi başkan gelirse gelsin Torrent'i yollamak isteyecektir zaten. Tek sıkıntı bu ekonomik problem olur mu olmaz mı? O tek konu. Yoksa Torrent'le kimse çalışmak istemez.
Beyza Nur'un bir sorusunu sormak istiyorum.
başkan bunu düşünmedi.
Çünkü çok, e, e, ısrarcı hani, e, hiçbir sorusunu soramadım.
<laughs>
Birazcık daha akla mantığa daha uygun olsa güzel soracağım ama gene de kırmayacağım, soracağım. Beyza Nur diyor ki özellikle Can abime sor bunu demiş. Beşiktaş birinci olur mu <laughs> diyor.
Ya bu yıl için konuşmayalım onu en azından. Şöyle diyelim. Önümüzdeki sezon Beşiktaş'ın eğer ya giden oyuncularının yerini doldurabilirse ya da çok büyük bir kan kaybı yaşamazsa Beşiktaş gelecek sezon iddialı olacağını düşünüyorum ama Galatasaray'ın ne olacağını tam kestiremiyorum. Beşiktaş'ın mesela Galatasaray'dan birazcık daha önde görüyorum Talat Hocam sezon, önümüzdeki sezon için baktığın zaman.
Ya doğru. Kim mesela bak Gedson Fernandes aldı mesela. Ben o adamı ben çok beğeniyorum. Bak Beşiktaş'ta çok iyi.
Orta sahada Josef'le çok iyi oynarlar ikisi.
Çok iş yapacak o adam. Yani şeyden bile Alex'ten bile daha iyi iş yapacak o. Mesela Teixeira mesela şu anda bakıyorum. Hiçbir şey yok adamda abi ya. Gençler daha iyi.
Teixeira bitik bitik.
Peki ya hani o,
Teixeira direkt sat ya, sat butonu. Direkt gitsin yani.
ben mesela Batshuayi bile mesela ben Batshuayi mesela bu hafta Beşiktaş iyi değildi ama ben daha çok beğendim Batshuayi bu hafta daha da iyiydi yani.
Çalışkan da. Elinden geleni yapmaya çalışıyordu. Bu hafta ben her zaman Batshuayi'ye çok kızsam da hadi yani elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Yani. Evet.
Çok bir şey demiyorum. Belki de belli olmaz. Seneye kalabilir Batshuayi.
Ya birkaç tane takviyeyle Beşiktaş iyi olur. İyi topçularla bence iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü çok şeyi e, yani çok şeye gerek yok.
Rica ederim Beyza.
Bu hoca da, bu hoca da iyi bir hoca tahminime göre. Yani iyi işler yapar. E, bu sene onlarla idare. Ama bizim çok şeye ihtiyacımız var. Bizim hocaya ihtiyacımız var. Başkan, iyi bir başkana ihtiyacımız var. Birçok şeye ihtiyacımız var bizim. O yüzden bizim işimiz bayağı zor yani.
Ben şöyle düşünüyorum. Önümüzdeki yıl Fenerbahçe bir belli, az çok belli Fenerbahçe oynayacak gibi. Yani İsmail Kartal'la devam ederlerse, hata etme yapmazlarsa Fenerbahçe belli bir şampiyonluğa oynar gibi gözüküyor hani şu an. Beşiktaş'a bakıyorum, çok şey olmazsa oynar gibi. E, Trabzon'da yine bir şeyler yapar yani, şampiyon olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Galatasaray konusunda mesela böyle bir şüphelerim var.
Çok sıkıntı var. Tabii. Yani bu başkanların da ben pek fazla bir şey vereceğini düşünmüyorum, biliyor musun? Bizim, <coughs> bizim işimiz <coughs> daha çok kaos. Yani bizim hangi başkan gelirse, Eşref de gelse, Metin de gelse bizde kaos daha da fazlalaşacak. Ben buna eminim. Hele bir de var ya, eğer bunlar Fatih Terim'i getirmezlerse, ki getirmeyecekler, biz daha da kötü olacağız.
Bak buna emin ol yani. Çünkü şu anda bizi hiçbir adam kurtaramaz abi. Çünkü bak kime bakarsan bak seyircinin bile farklı bir şeyi var abi, bakışı var. Ama ne olacak? Yani sonuçta bak mesela bir adamdan bahsediyorlar. O gelirse benim içimi biraz ferahlatır. Antalyaspor'un hocasını getirirse, yani Nuri Hoca'yı gelirse bak işte o zaman beni biraz ferahlatır.
Nuri Hoca.
Yani onun dışında hiçbir hoca söyledikleri, anlattıkları ya da işte ya şununla anlaşırız dedikleri hocaların hiçbiri hoca değil yani. Galatasaray'ı götürecek bir hoca değil yani.
Ben yabancı hoca gibi bir hata yapmasını istemiyorum Galatasaray'ın. Yani hata olur bence. Beşiktaş da yabancı hocayla anlaştı ama Beşiktaş'ınki de bir kumar bir nevi. Ama Galatasaray'a bence bir yerli bir hoca lazım diye düşünüyorum.
Ya tabii abi Nuri'yi getir, Okan'ı getir. Var abi, yok değil ki.
Evet.
Yani biz tamam ileride Fatih Terim olsun demiyoruz ama yani e, takıma da bir şey lazım. Adam, yani o topçuyla diyalog çok önemli abi. Topçunun diyaloğu çok önemli. Yani Sergen, Sergen kötü bir adam mıydı? Değildi ama bir yerden sonra olmadı, bir şey uyuşmadı yani.
Olmadı.
Hani şimdi mesela ben şuna da mesela çok katılmıyorum. Ya işte İsmail Kartal şöyle falan. Abi bir şey yakalıyorsun ama seneye bunu yakalayıp yakalamayacaksın. Çok o kadar şey değil yani.
Hızlı bir seri yapacağım. Ee, Kahraman Çağlar abone için teşekkürler. Ee, Sarsılmaz'ın soruları çok güzel gerçekten. Böyle sorular bekliyoruz arkadaşlar. Abi önümüzde Galatasaray Altay maçı var. Sizce hangi takım daha iyi atak yapar? Ee, yani hangi takım avantajlı kazanır, bu kafama takıldı demiş.
Yani normalde yenmeniz lazım. Yani normalde yenmeniz lazım ama yani şu Galatasaray'ın haline bakarsan hani hep bir soru işareti yani. Normalde yenmesi lazım. Altay'da düşmüş gibi bana göre düşmüş bir takım Altay'da.
Evet.
Yani bu sene iki İzmir takımının gitmesi iki İzmir takımının gitmesi de kötü oldu yani.
Evet. O da küme düşmüş bir takım, evet.
En azından bir kalsaydı.
Evet.
Ama diyorlar ki herhalde düşme kalkacak diye gene böyle bir takım filmler dönüyor.
Ya. Böyle çok saçma ama ya. Şampiyonluk o zaman şampiyonluk sayılıyor.
Bu sene de ligimizde üç ta-, üç tane Karadeniz ekibi. Giresun, Trabzon, Rize. E, iki tane İzmir ekibi Altay Göztepe. iki tane Akdeniz, Alanya, Antalya.
Yani onu
Yani çok iyi takımlar vardı aslında ya. Çok güzel hani, e, şey bölgelerden böyle yoğun.
Ya.
E, bir soru daha vardı. Elif sormuştu. Elif izleyicimiz. Abi Galatasaray'ın başarısı olmasında teknik direktörün hatası var mı? Bunu biraz cevapladık ama kısaca eklemek istediğiniz bir şey var mı Talat Hocam?
hem Fatih Terim'den başlıyor şeye kadar, şimdi Torrent'e kadar. En azından Fatih Terim'den sonra Torrent gelmeseydi, Okan gelmiş olsaydı ama bu durumda olmazdık.
Evet.
Buna da eminim yani.
Ama Talat Hocam şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Evet.
Ta- Torrent Fatih Terim başarısızdı. Tamam.
Evet.
Yönetim çok başarısız. Yani Torrent, Torrent'i yönetim getirdiği için yönetim başarısız bence. Torrent,
Bana da öyle, evet.
Ama
Torrent'i getirmek başarısızlık zaten.
ya şöyle bir şey var ama sen şimdi başkansan oraya iyi bir hoca getireceksin. Bir Fatih Terim bir adamı gönderiyorsan onun daha iyisini getireceksin oraya.
Evet evet. Onu diyorum. Torrent'in suçu daha azdır yani yönetimden.
E ama o zaman şimdi şöyle oluyor. O zaman orada bir film var o zaman demek. Sen oraya onu getirdiysen orada bir film dönüyor demek ki o zaman.
E, tabii ya Tor- ben şeyi diyorum yani hani Torrent'i getirdiniz sonuçta siz. Torrent ne zaman takım yönetmiş böyle hani adam yardımcı antrenörlük yapmış.
Ya ne avantajı var bu Torrent'i getirdin oraya sen? Ne, ne kadar?
Torrent Torrent'in şeyi bu demek ki bu kadar yani Torrent'in kapasitesi. Torrent'te ben suç aramıyorum açıkçası. Hani Torrent bu kadardı.
Ya bu kadar ama hani bunu da başkan olsa eğer başkansan Galatasaray'ın onu düşüneceksin yani.
Tabii.
Düşünmek zorundasın.
Ya yönetim en büyük hatalı. Hatasında cezasını çekiyor zaten.
Hani çekti gidecek ama yani bu gidenler geri gelecek mi? Geri de gelmeyecek ama yani.
Olan da Galatasaray oluyor tabii. Taraftarı oluyor olan da.
Yani yazık, ben bugün baktım. Yani biz evimizde oturup seyrediyoruz ama oraya gitmiş o adam gene de Galatasaray'ı destekliyor. Vallahi helal olsun o adamlara ya. Gerçekten hani yöneticinin biri çıktı diye her şeyi biz yapıyoruz. Ulan seyirci olmasa sen nesin ya?
Vallahi doyum olma, doyum olmadı yani size.
Yani
Ama süremizi fazlasıyla aştık. Ee, bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar daha fazla, daha da güzel böyle hocalarımıza etkileşim alabilecek sorularınızı bekliyoruz. Maçlardan sonra buradayız. Bildirim zilini açın. Genelde bütün maçlardan sonra sizlerle buluşuyoruz Mehmet Mert ekranlarında. Mutlaka bildirim zili açık olsun. Abone olmayı unutmayın. Ee,
Sesin tuhaflık var Mert.
sesim değil mi?
Evet.
evet biraz problem var.
Emin olamadım neden öyle geliyor ama bir dakika bakacağım.
Şu an iyi.
Şimdi temin çatal geldi.
Şu an iyi mi? Tamam.
Evet evet.
Ee, Sarsılmaz kardeşim, bir sonraki sorularını mutlaka yayınlayacağım. Bekliyorum yayınlara. Ee, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İzleyen herkese çok teşekkürler. Herkese mutlu